Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supraland Crash'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buralardaydık. Şurada bir kol var ya, bir dakika. Zıplasam açabilir miyim? Aa, oldu. Şuraya mı? Tamam. Arkadaşlar bu arada yolu bulamadığım için biraz izledim. Burayı izledim yani. Gel lan. Sen mi beni yeneceksin? Öl. Ee, burası ne böyle? Aa, burada bir yer var. Aa, dünya. Muhteşem. Ne oldu? Ha evet. Dünyayı aldı. Hayır. Çıkamıyorum. Dur ya, bu bir sandık. Hem de mini minnacık. Maksimum paralar çarpı iki, tamam. Şurada da on paramız vardı. Aa, şimdi ağırlığı alabilirim. İşe yaradı, tamam. Alalım. Kendime bir konu istiyorum. Artık daha ağır olacak. Tamam, anladık. Şimdi şuradan şöyle desek. Şöyle. Bir, iki. Şuradan aldık, koyduk. Kapı açık. Girdik. Baktık, açtık. Tepinme hasarı artı üç mü? Ben bunun için mi geldim? Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Önce buradaki şeyi çözmem lazım. Şimdi bunu buraya koyduk. Ha. Tamam da ne işe yarayacak? Ya güç küpü olsa yapmıştık bile.
Şuradan şöyle göndersem. Girdim girdim girdim. Bir ziyaretçi, garip bir renk. Pekala. Kendi evinde hisset. Şimdi şurayı hallettik. Ezik misin yoksa bana bir yarım ya rampa yapabilir misin? Al yaptım kaç. Aa, burayı çekmek lazım. Heh, alalım şunu. Şurayı açtık. Ha tamam, burası buraya. İcabına baktığın için teşekkürler. Sorun değil. Şimdi topu buradan atacağız herhalde. Orası açılana kadar. E aynen öyleymiş. Hop. Tamam. Hop atladık. Şimdi bu ne? Bu... Aa, oraya atıyor bizi. Çıksam mı ya? Oraya yani. Oraya mı atlasam? Çıksam. Tamam hadi atlıyorum. Aa, şunu alayım. Ha, buraya attı. Tamam iyi. Geri dönelim şimdi. Şuradan devam etsek şöyle. Ben de direkt karşıya atacak sanıyorum. Karşıda ateş edecek yer var mı? Yok. Aa dur. Çevir şunu. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi şu şöyle. Ha, buraya turuncu şey lazım, top. O neredeydi ki? Ha, şuradaydı. Alalım şunu. Şunu şimdi oraya koyacağız. Bak şimdi bunu buraya koyduk ya. At mesela. Hop. Kendimi niye fırlattım? Ay ya, topu kullandım. Neyse bir şey olmaz, bir daha hallederiz.
Açıldı. Açıl susam açıl. Burada kal sen. Ben şimdi şuraya basıyorum. Ve tamam. Oldu herhalde. Evet olmuş. Şu bir de maksimum can artı beş. Tamam. Şimdi başka nerede, nerede vardı o kırmızılardan? Şurada var. Ben oraya nasıl çevireceğim onu? Şimdi şuradan <clears throat> atlayalım. Atladık şuradan da. Çevirme şansımız yok. Ne tarafı dönüyordu abi? Bu taraf. Bir de bu taraf mı? O kadar mı? Bu ne? Bence orada işimiz bitti ama. Ha, mor yapmamız lazım. Yukarıdaki paraları alacağım. üç, iki, bir. bir. Zıpla, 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 zıpla. Hayır. Ha, orayı yapmıştık zaten. Burayı ne açıyor? Bu mor mu açıyor? İlk galiba burayı yapacağız. Oraya da mor lazım ama moru nereden bulacağız? Ha, burada bir boşluk var. Tamam, buna da okuyayım, bana fark etmez. Şimdi burada başka yok galiba. Her şey aynı. Bu bina bip. Bip. Hayır hayır hayır. Bip. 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 La bip.
Ya abi ben bunu nasıl çekeceğim ya? Bip. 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 Yapma ya. Bip. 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 Şimdi buradan ne yapabilirim onu bakalım. Burayı açabiliyorum. Oradakini acaba buraya çevirebilir miyim? Deneyeceğim. Şimdi çevir. Aa, onu açabilirim, evet. Bak şimdi bastık. Aa, evet açtık. Şimdi. Burada kırmızı var. Daha fazla var. Aa, bu kim? Hey, bu bulmacada yıllardır yolumu bulmaya çalışıyorum. Gerçi o boruya bakma fırsatı buldum. Anlaşılan onun oradaki amacı iskelet yaratmak. Aa, bu boru iskelet mi yaratıyor? Tamam. Ha, ben böyle yapamam ki. Aa, burada bir boşluk var. Aa, burası daha benim için değil gibi. Gel bakalım. Sık şuraya. Sık sık sık. Heh. Şimdi burada yeşil bir şey var. Sonra bir sürü iskelet var. Tamam, sana yardım edeceğim.
Ne oldu? Teşekkürler, ben buradan kaçar. Tamam. Dışarıda hiç canavar var mı? Yok. Evet arkadaşlar, buradan sonraki sonra, sonraki videoda görüşmek üzere.